Merhabalar arkadaşlar, ben Cengiz. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. 5 gündür arkadaşlar video atmıyorum. Sebebini sorarsanız arkadaşlar, Covid oldum. Evet, Covid oldum arkadaşlar, yanlış duymadınız. Birazcık onunla hani onu geçirmeye çalıştım. Neyse ki geçti. Hani yani abi gerçekten yani diyordum ki maske ne işe yarayacak. Gerçekten maske ne işe yarayacak falan diyordum abi. Takın maskeyi. Takın maskeyi. Allah rızası için takın maskeyi lan. Oğlum dayanamıyor. Dayanamadım yani. Gerçekten dayanamadım. Şu anda arkadaşlar bir tane kanal araştırıyorum. Evet, buldum o kanalı. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi Furkan diye bir kanal var arkadaşlar. Hani belki bilmiyorsunuzdur, bilmiyorum tabii ki hani bugün arkadaşlar Brawl Stars'ın konsept fikir videolarına bakacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım. 5 gün önce yayınlanan video. Şunu izleyelim arkadaşlar. Öncelikle bir ondan başlayalım. Başladık. Yeni kutu, yeni sezon, yeni karakter, yeni skinler, yeni özellikler ve dahası. Bubbles. Bubbles diye bir karakter. Saldırı şu şekilde bir baloncuk atıyor. Ultisi de sanırım kalkan oluşturuyor yani anladığım kadarıyla. Korsantik güzel olmuş. Güzel olmuş. Elinden aslında arkadaşlar benim bir fikrim var. Hani böyle atıyor yani 3 tane şey atıyor böyle patlıyorlar. O attığı şeyler kancı olabilir mesela. Güzel güzel güzel, beğendim. Korkuluk Rosa. Yani ne diyeyim ben şimdi buna, ortalama 5 yani. Ortada kaldım. Güzel gibi ya. En azından Rosa'yı getireceklerse bu kostümü getirsinler. Çünkü Rosa'ya bulunacak bir kostüm yok. Bu ne lan? <laughs> İnsan Poco. Yok, olmamış. Zaten Poco'yu kendi yapan hani böyle bir yaratık olması yani. Yok, beğenmedim. Bebek gibi olmuş. Evet, Crow. Spike mı? Spike'mış. Ben bunu Crow sanıyorum. Yok abi, ne olduğu belli değil. Boş ver abi bunu. Beğenmedim.
En başta bu. O güzel güzel. Hazine avı diye düşünmüş. Güzel. Abi gerçekten bunun gelmesi gerekiyor ya. Bakın ben bir güç puanı ödülü mesela diyelim bende 25 tane karakter var. 25 karakterin içinden arkadaşlar Emzi bulamıyorum. Arıyorum arıyorum yok. Bir gün güç puanı aldım. Emze vereceğim. Emz daha yeni geldi. Yok vallahi ben Shelly'e verdim gitti. Yok abi yani olmuyor. Burası gerçekten önemli. Bu ne? Yok abi çok da gerekli bir özellik değil ya. Bana ne ya, ben senin İtalyan olmandan, Fransız olmandan bana ne ya? Çok da önemli bir özellik değil. Tamam. Sprout kutusu güzel güzel. Güzel. %70 Sprout çıkma ihtimali mi var? Saçma. Ben bunu mega kutu gibi, büyük kutu gibi her karakter çıkacak sanıyorum. Sprout için ben niye bir Sprout kutusu açayım ki? Yok abi. Gereksiz yani. Gereksiz. Farklı bir renk. Ha, yani güzel olabilirdi. De çok gerek yok zaten. Her renk var yani. Çok beğenemedim. Bu ne? Bunu çok anlayamadım bak. O neydi ya? Hakikaten bak onu hatırlayamadım ya. Anlayamadım. Kalan Savaşçı 2. Bunu anladıysanız arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Ha, saha içine ışınlanma koyma. Güzel. Güzel güzel. Beğendim. Hediye gönder. Yani abi çok gerekli bir şey değil. Yok be. Yani tamam hadi ben hediye gönderirim de. Niye gönderirim ki ben? Kendim için çalışıyorum. Aa yeni görev. Güzel. 5 savaş kazanan güçlü. Güzel güzel beğendim. Beğendim. Bu ne lan? 10.000 yıldız puanıyla alamazsın. İkincisi hiç güzel değil. Ne yap? Yok. İlk gördüğümde ben bunu var ya gerçekten Spike sandım. Şaka yapmıyorum. Ha yeni harita. Güzel. Fena değil. Ana arkadaşlar böyle 4 tane 5 tane haritayı falan birleştirmiş. Yani güzel, ne diyeyim. Buradan çıkarız buraya geçeriz. Buradan çıkarız buraya geçeriz. Yani toplamda görmek istediğim 5 tane haritayı bir haritada görebilirsin. Gerçekten güzel ama çok büyük bir harita olur.
Bu da mı yeni? Yani çok güzel değil ya. Ne yalan söyleyeyim. İlk başta gösterdiklerine bayıldım. Yani bu da güzel. Bu da güzel. Güzel. Beğendim bunu da. Güzeldi arkadaşlar. Yani karakterler güzeldi. Şimdi ise arkadaşlar diğer videomuza geçiyoruz. Tamam. Brawl Talk. Mavi, yeni skinler, yeni özellikler, yeni haritalar ve dahası. Tamam. Sağ ol. Çok iyi. Ne o? Ama yani güzel ama hani böyle atışta ha ışın fırlatıyor bakın arkadaşlar şurasında. Ultisini çok anlayamadım ama. Yani zaten ulti göstermemişler. Kanatan ha bir tane daha mı karakter? Yok be, Kanatan olmamış abi. Yok, beğenmedim. Oo, Galaxy Nani. Güzel güzel. Güzel. Kovboystu. Çok iyi. Beğendim. Gerçekten arkadaşlar bunları beğendim. <laughs> Turşu Spike. Güzel. Gediko'nun tasarımları hep çok güzel oluyor. Ana Penny kostüm varmış. Crow kupa yolu mu? El Primo. Hayır, hayır arkadaşlar. Anlamadım. Ha, mesela Dynamike'ın köşesinde, mesela ben Dynamike açtım. Köşesinde bir rütbe işareti oluyor. Ona tıklayacağım, bunlar çıkacak. Ama benim bence düşüncem biraz ucuz bir karakter verirler. Eğer böyle bir şey gelecekse de. Çünkü Supercell böyle çok pahalı şeyleri vermeyi sevmiyor. Kostümleri. Güzel ama güzel güzel. Ben yok abi, iade et. Hayır. Hayır. Kutu mu? Bir ihtimalle 50 boş. Aa, güzel bu. %50 karakter çıkmıyor, %50 boş. Güzel. Yok abi. Hayır. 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 Bir günlüğüne satın al. Bak normal alma 150, bir günlüğüne satın al 15 elmas. He. Oldu bedava yapın. Tövbe. Bravo. Ha bak böyle hani söylemeler güzel olabilir. Böyle eyvah ama küfür falan olmasın. Oyna. Ha otomatik arama. Ya Rico ya 8 bit olsun diyor. Güzel güzel, beğendim ama hani şöyle diyeceğim. O anda o iki karakter de çıkmıyorsa biz ne bok yiyeceğiz. <laughs> Yani her neyse arkadaşlar. Yani o güzel. Ha ondan sonraki gelecek haritalar. Tamam.
Tarete isim ver. Aa, Evi, Atom. Arkadaşlar bunlar gerçekten çok güzel ya. Mesela ben Nita'nın ayısını atarım. Der ki yani ismi çok abi, isim koyma çok güzel gerçekten. Beğendim. Ama onlara da sadece iki isim verebilirim. Bana göre. Hayır. Hayır. Adımlar hiç güzel değil. Bu kadar adım atamaz bir. Sprout hiç güzel değil. Çünkü Sprout'un bir tekeri var. İki teker ne alaka? Şimdi bunların ayak izlerine bakacağız. Yani bu güzel olabilir ama yok abi, bu da hiç güzel değil. En güzel Tick'in ayak iziydi. Belki olabilir. Güzel. Tamam. Ha, bunlar yeni haritalar. Güzel ya, fena değil. Güzel, fena. Köprü mü? Ya abi gerekli mi gereksiz mi? Ben size bırakıyorum ya. Gerekliyse bilmiyorum ya. Çok gerekli değil. Aa, hızlanma butonları. Güzel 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 olabilirdi. Tabii ki. Ne? Anlamadım orayı. Haritayı düzenle. Aa, hakikaten arkadaşlar haritaya böyle şeyler koymak çok güzel olabilir ya. Aa, yıldız oyuncu artı 3 ödülü. Gerçekten gelmesi gerekiyor. O 6 dakika yok be, hareketli denilsin. Hiç güzel değil. Ben beğenmedim. Gerek yok yani. Bunlar ne? Enerji. Can mı acaba o maviler? Onları çok anlamadım. Ulti doldurma güzel güzel. Aa, sesli mesaj. Yani güzel olabilir. Nerede? Bir şey anlamadım ama. Evet arkadaşlar, ben bu videoyu geçip diğer videoyu tıklayacağım. Çok vaktinizi almak istemiyorum. Son bir tane daha video izleyelim. Şunu izleyelim, şunu izleyelim. Aa, Türkçe dublaj yapmış. Neyse arkadaşlar, ben şunu izlemek istiyorum. Olmazsa arkadaşlar kısa bir bölümünü izleriz. Diğerine geçeriz hemen. Karakterlere bakarız. Bakalım. Tony güzel. Mi? Hayır abi, hiç güzel değil. Bu ne ya? Üçüncü Dünya Savaşı'ndan çıkmış. Ücretsiz. Yani ücretsiz olsa bile almazdım ben bu karakteri. Güzel değil.
Aa, Şef 8 çok güzel. Beğendim. Beğendim, güzel. Aa, dondurma Spike. Gedikor. Helal lan sana Gedikor. Oha, çok iyi oynuyor ha Furkan. Ressam Bibi yok be. Bibi'ye çok kostüm geldi bu aralar. Gelmesin. Zaten çok da güzel yani, beğenemedim. Güzel. Akvaryumdaki balık atar. Güzel güzel, beğendim. Ama Cikon çok kostüm var ama neyse, güzel. Yok be. Abi şimdi şöyle bir şey ki. Bildiğiniz gibi Brawl Talk artık çocuklar da bu Brawl Stars oynadığı için çok böyle şey getirmiyor. Yani korkunç karakterler getirmiyor. Bunu da getirmez zaten, o kadar güzel de değil yani. Uzay boğası bula çok benziyor bana göre. Evet arkadaşlar, buna geçelim diğer videomuza hemen. Kısa bir video olsun. Bu video bir konsepttir. <laughs> İkon düzenleme, üçlü hesaplaşma, yeni karakter, yeni skinler, yeni haritalar. Bu ne? Bu ne? Bir dakika, göremedim. Şu reklam yüzünden göremedim. Bir dakika. Shrumps. Güzel. Ben beğendim. Beğendim. Bir de şöyle yürüse tam olmaz mı bak? Aynaya. Bak kollar böyle ya. Dong dong dong. <laughs> Evet, güzel ama güzel. Pinocchio Edgar. Yani abi Edgar'a daha güzel bir kostüm bulabilirsin ya. Garson Daryl. Elinde tabak tencere, ne alaka? Güzel değil. Güzel değil yani. Oha, çok iyi. Ama ismini değiştirebiliriz. Maceracı Byron çok alakası olmuş. Rocket Sütü. Vay, güzel güzel. Ben bunu da beğendim. Taklitçi Spike çok tatlı. Güzel güzel. Bunu da beğendim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın, Edgar'a daha güzel bir kostüm bulamamış mı? Gerçekten bir ona bakacağım. Edgar'ın hiç mi yapılmış bir kostümü yok? Yani ben onu gerçekten çok merak ediyorum. Edgar dedim bak. Edgar kostüm dedim bak. Gerçekten Edgar kostüm dedim ya. Semih dersin buna da arkadaşlar abone olabilirsiniz.
Ya abi bak mesela bunu koy.
İlk kostümümüzde gördüğünüz üzere Cyber
Gerçekten bu çok güzel. Mesela. Güzel güzel. Bak mesela şunu koy. Bu çok güzel mesela. Bunu koy bak. Bu da güzel. Kurt adam.
yapmış. Bu da tuhaf kediye benziyor. Böyle dilini falan dışarı çıkaran. Ben çok beğendim. Cyber Spider Edgar diye Tao kol.
Bu da güzel bak.
Bir sokak çocuğu mu serseri misi dersin.
Bu da güzel. Bak mesela bunu koy.
Edgar'a böyle bir konsept yapılmış.
Bu çok güzel değil ya.
Altın elli tuhaf bir kostüm.
Bunu beğenemedim.
Ben bunun yani omzunda et yiyen bitkilerden var. Ben et yiyen bitkileri çok severim.
Aa güzel Edgar et yiyen bitkiler var hakikaten.
Hoşuma gider böyle. Bu kostüm konsepti de böyle biraz
Ay. Gerçekten güzel.
kumların orada yaşayan insanlara videoyu sonuna kadar
En çok beğendiğim Edgar kostümü neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Bak nerede o be? Şunu çok beğendim arkadaşlar ya. Ben bunu gerçekten çok beğendim. Şimdi arkadaşlar evet videomuz buraya kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız düşüşte. Bu arada arkadaşlar sizi çok seviyorum. <laughs> Yalakalanmak istemiyorum. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.